Tüm küstahlığı ve ahlaksızlığıyla Kabe'ye zarar vermek için konuştuktan sonra ilahi azabın genç kızın üzerine nasıl indiğine hep beraber bakalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu hikaye hacdan birkaç gün önce insanların kutsal Kabe'yi tavaf etmesi sırasında Kabe'nin önünde yaşanan akıl almaz bir hikayedir. Kabe'ye giren genç kız makamı İbrahim'in önünde durdu. Sonra cebinden cep telefonunu çıkardı ve sanki bir partideymiş gibi yüksek sesle çarpıcı ve güçlü bir şekilde bir konu hakkında konuşmaya ve gülmeye başladı. Bu durum onu gençlerin ve çevresindekilerin ilgi odağı haline getirdi ve bu kızın kutsal yerde ne yaptığına hayretle bakmaya başladılar. Etrafındaki hacılar arasında Arap ülkelerinden saygın bir şeyh vardı ve onun kahkahalarla güldüğünü görünce hayret etti. Bu yüzden ona nasihat etmek ve bunu yapmaktan men etmek için yanına yaklaşmaya çalışıyordu. Fakat ne zaman onunla konuşmaya çalışsa kız ona sırtını dönüyor ve saçma sapan, iffetsiz konuşmalarla sesini yükseltip gülmeye devam ediyordu. Şeyhin kendisiyle birçok kez konuşma girişiminden sonra kendisini takip etmesinden bıkan kız şeyhe döndü ve yüzüne "Benden ne istiyorsun?" diye bağırdı. Şeyh, "Kızım sesini alçalt çünkü sen Allah'ın kutsal evindesin" dedi. Fakat kız şeyhin sözlerini duymazdan gelerek kahkaha atarak konuşmaya devam etti. Şeyh ona dedi ki, "Allah'tan kork. Şimdi Allah sana ölüm meleğini gönderse ve sen bu haldeyken ölsen ne yaparsın ve Rabbine ne dersin?" Ne yazık ki şeyhin beklemediği bir şey olmadı. Aksine bu soru kızı kışkırtmış ve kibrini arttırmış görünüyordu. Genç kız şeyhe, "Ölüm meleğine ne diyeceğim biliyor musun? Şimdi bana gelirse ona hoş geldin, benimle Mescid-i Haram'ın 9. kapısında buluş diyeceğim" dedi. Şeyh küstah kıza cevap verip ona böyle konuşmamasını söyledi ve "Allah'ım sen şahit ol, seni tenzih ederim" dedi. Şeyh ümidini kesince oradan uzaklaştı ve gitti. Şeyh aradan bir süre geçtikten sonra başına gelenleri şöyle anlatıyor. Bir gün Kabe'yi tavaf ederken insanların 9. kapının etrafında toplandığını gördüm. Oradan çığlık ve yakarış sesleri geliyordu. Ben de ne olduğunu anlamak için hızla yaklaştım ve üstü örtülü bir ceset gördüm. İnsanlara neden onun etrafında toplandıklarını ve neler olduğunu sordum. Ardından cesedin sahibi kim diye merak edip ona yaklaştım ve yüzünü açtım. Cesedin yüzünü açtığımda gördüğüm kişi birkaç gün önce Kabe'de telefonla konuşan ve kibirlenen kızdı. Bu kız tüm küstahlığıyla konuşmuş ve ölüm meleğinden onunla 9. kapıda buluşmasını istemişti. Bu yüzden Yüce Allah onun için gazabını indirdi ve onu 9. kapıya yönetti. Kapıya varınca kendisini bekleyen ölüm meleği aniden canını aldı. Bu kız Cenab-ı Allah'a meydan okuyanlar için ibret olacak tek kişi değildir. Çünkü Cenab-ı Hakk'a herkesin önünde cüret eden ve ona meydan okuyanlar bitmeyecek ve muhakkak cezalarını çekeceklerdir.
Bir başka genç kızın hikayesi de birçok ibret barındırıyor. Genç kız madde bağımlısı ve yozlaşmış arkadaşlarıyla beraber arabayla seyahat etmek istiyordu. Fakat annesi onun için endişeleniyordu. Bu yüzden kızının gitmesine razı olmadı. Ama bu kız annesinin isteği dışında gitmek için diretiyordu. Daha fazla dayanamayan anne kızının elini tuttu ve "Git, Allah seninle olacak" dedi. Genç kız ona "Senin bu tanrına ihtiyacım yok. Eğer tanrın bizimle yola çıkmak istiyorsa arabanın bagajından başka yer yok" dedi. Genç kız Cenab-ı Hakk'a hakaret etmiş, dolayısıyla onu cezalandırmak ancak Cenab-ı Hakk'a kalmıştı. Birkaç saat sonra kızın ve arkadaşlarının arabalarını tamamen yakan ve ölümlerine yol açan korkunç bir kaza geçirdikleri haberi yakınlarına ulaştı. Fakat hikayedeki garip olan bu değildi. Ürpertici olan şey herhangi bir hasara maruz kalmayan tek yerin arabanın bagajı olmasıydı. Bagaj olduğu gibi kalmış ve yanan arabanın arka parçasından ayrılmıştı. Şimdi sizlere Arap ülkelerinden birinde Allah'a meydan okuyarak Allah'ın ve İslam'ın olmadığını ve bütün bunların asılsız iddialar olduğunu insanlara ispatlamak isteyen ateist bir gencin hikayesini anlatacağız. Bu öğrenci ünlü üniversitelerden birinin bahçesinde saatini eline alarak şimdi sizlere İslam'ın sadece bir yalan olduğunu ve bunun için Tanrı olmadığını kanıtlayacağım dedi. Sonra eğer Allah varsa o zaman bana bir saat sonra bir işaret verecek dedi. Sonra geri geldi ve beni bir saat sonra öldürmesi için Tanrı'na meydan okuyorum ve onu burada bekleyeceğim diye ekledi. Daha sonra öğrenciler etrafına toplanmış, saat bittiğinde ne olacağını görmek istemişti. Son dakika gelene kadar beklediler fakat hiçbir şey olmadı. Evet, tam bir saat geçti ve hiçbir şey olmadı. Genç kibirle ayağa kalktı ve ben size Tanrı'nın bir yalan olduğunu söylemedim mi dedi. Genç eve geldikten sonra anne ve babasını öğle yemeğinde onu beklerken buldu. Bu yüzden yemek yemeden önce ellerini yıkamaya gitti. Allah Teala mühlet verir ancak ihmal etmez. Tam da bu esnada Allah tarafından ilahi bir ceza geldi. Ellerini yıkarken ayağa kayan genç başını zemine vurdu ve dakikalar içinde can verdi. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette asi kelimesi geçmektedir. Hepsi de Allah'ın emirlerine karşı gelen, ona itaat etmeyen, günahkar, serkeş anlamlarında kullanılmıştır. Hadis-i şeriflerde de durum aynıdır. Kur'an-ı Kerim'in bu konuyla ilgili birkaç ayeti şöyledir. Babacığım, şeytana tapma çünkü şeytan merhametli olan Allah'a baş kaldırmıştır, asi olmuştur. Kim Allah'a ve peygamberine karşı isyan eder, baş kaldırır ve sınırlarını aşarsa Allah onu devamlı kalacağı bir ateşe sokar ve onun için alçaltıcı bir azap vardır. Allah ve Resulü bir işe hüküm verdiği zaman inanmış bir kadın ve erkeğe o işi kendi isteklerine göre seçme hakkı yoktur. Her kim Allah ve Resulüne karşı gelirse apaçık bir sapıklığa düşmüş olur.
Benim yaptığım ancak Allah katından olanı, onun gönderdiklerini tebliğdir. Artık kim Allah ve Resulüne karşı gelirse bilsin ki ona kendi gibilerde içinde ebedi kalacakları cehennem ateşi vardır. Hem bilin ki içinizde Allah'ın elçisi vardır. Şayet o birçok işlerde size uysaydı sıkıntıya düşerdiniz. Fakat Allah size imanı sevdirmiş ve onu kalplerinize zinet yapmıştır. Küfrü, fısk ve isyanı da size çirkin göstermiştir. İşte doğru yolda olanlar bunlardır. Hadis-i şeriflerde de asinin yerildiğini ve Allah Resulü'nün her fırsatta müminleri bundan sakındırdığını görmekteyiz. Mesela Müslüman olmuş bir kadının ismi Asiye'ydi. İsyan eden kadın anlamında. Resulullah onun adını Cemile olarak değiştirdi ve ona sen Cemile'sin dedi. Kim tavla oynarsa şüphesiz o Allah ve Resulüne isyan etmiştir. Başka bir rivayette sanki elini bir domuzun kanına ve etine batırmış gibidir gibi hadislerde asi, Kur'an-ı Kerim'de olduğu gibi karşı gelen anlamında kullanılmıştır. İslam dini daima insanları bundan sakındırmıştır. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.